Merhaba, ismim Cemhan Baykal. ServeIT'nin kurucusuyum. Firmamız endüstriyel IoT donanımları konusunda Advantech'in fokuslu iş ortağı olarak tüm üretim yapan müşterilere hizmet vermektedir. Firmamızın en etkili olduğu alanlardan birisi olan endüstriyel IoT ve bu alanda da çok önem verdiğimiz imalat yapan müşterilerin verilerinin toplanıp taşınmasını ve nihayetinde de iş analitiğine yönelik çıkarım sağlanmasını gösteren bir uygulamadan sizlere bahsedeceğim. Ülkemizin en modern içecek üretim tesislerinden birisine sahip müşterimizin İzmir'de bulunan fabrikasında muhtelif motor, kompresör gibi cihazların titreşim değerleri üzerine bir proje gerçekleştirdik. Müşterimizin farklı üretim birimlerinde yer alan farklı tip ve güç sınıfındaki elektrik motorlarının titreşim ve sıcaklık değerlerini WISE-2410 titreşim sensörleriyle almaya başladık. WISE-2410 cihazlarının WISE-6610 LoRaWAN ağ geçitleriyle haberleşmesini sağlayarak fabrika ağına bağladık. Bu şekilde Ethernet ortamına dönüşen verileri her 15 dakikada bir okuyarak bir veri tabanı yapısında kaydetmeye başladık. Aldığımız titreşim ve sıcaklık verilerini firmanın halihazırda kullanmakta olduğu IoT platformuna tanımladık. Gelen verileri ISO 10816-3 standartı ile karşılaştırarak elde edilen titreşim değerlerinin hangi sınırlar içerisinde olduğunu bulmamız bize ilgili motor ve kompresörlerin sağlık durumları hakkında bir rapor üretmemiz açısından çok yararlı oldu. Burada 4 farklı güç kategorisindeki elektrik makinelerinin verisini analiz edebildik. WISE-2410 titreşim ve sıcaklık sensörlerinin diğer rakiplerinden önemli bir farkı da frekans zaman dönüşümlerinin yapılmış olmasıydı. 11 farklı motor parametresini doğrudan karşılaştırılabilir veri olarak üretmesi ve bunu 3 eksen içinde bağımsız olarak sunabilmesi bize motorlarla ilgili anlık durum bilgisi sağladı. Ayrıca verileri bir makine öğrenmesi yapısına oturtarak buradaki alt ve üst titreşim değerleriyle de anomali tespitlerine başlamamız mümkün oldu. Makine öğrenmesiyle elde edilen veriler bize kestirimci bakım veri seti oluşturmamız açısından bir temel sağlamış oldu. Bu şekilde WISE-2410 cihazlarının yerleşik olduğu elektrik makinelerindeki olası sorunları önceden tahmin ederek makinelerin arızaları oluşmadan önce alarmlar üretmeyi hedefledik. WISE-2410 titreşim ve sıcaklık sensörleri, uygun maliyetleri, son derece pratik devreye alınma olanakları ve LoRaWAN özellikleriyle elektrik makinelerinin takibi, sağlık durumları ve kestirimci bakım uygulamaları için büyük kolaylık sağlıyor. Önümüzdeki süreçte bu ve benzeri müşterilerimizin elektrik makinelerinin uzaktan ve proaktif izlenmesine yönelik uygulamamızı yaygınlaştırmayı hedefliyoruz. Bu noktada Advantech WISE serisi ürünleri müşterilerimizde yaygınlaştırarak Endüstri 4.0 doğrultusunda örnek projeler oluşturmaya devam edeceğiz.